Her yerde karşınıza kendini tekrar eden sayılar çıkıyor mu? Bu videoyu izliyorsanız cevabınız evet demektir. O zaman yoğun istek üzerine işte karşınızda gizemli melek sayıları. Peki hiç merak ettiniz mi? Melek sayıları nedir? Ne anlama gelir? Neden melek sayılarını görürüz? Ve bu sayıları kullanarak isteklerimizi nasıl hayatımıza çekeriz? İşte tüm soruların cevabı videomda. Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Ben Mistik Leydi. Bugün çok esrarengiz ve gizemli bir konu ile karşınızdayım. Zaman zaman kendini tekrar eden sayılar, arka arkaya gördüğünüz aynı rakamlar çevremizde her yerdedir. Saate bakarken, televizyon izlerken, gazete okurken, telefonlarımızı kullanırken ve daha birçok şeyde onları görürüz. Ancak bazen aynı sayıyı veya sayı düzenini diğerlerinden daha sık gördüğümüz bir gerçek. Sanki baktığımız her yerde bu sayı var gibi gelir. İlk başta bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşünebiliriz. Ancak bu sayı sürekli her yerde karşımıza çıkmaya devam eder. Çok garip, öyle değil mi? Bu tuhaflığın mutlaka bir açıklaması olmalı. Haksız mıyım? Peki ama ne ve nasıl? Sürekli olarak aynı sayıyı veya sayı dizisini görüyorsanız bu bir tesadüften fazlası olabilir. İkili, üçlü veya daha fazla sayı ile karşılaşıyor olabilirsiniz. Bu size bir işaret gibi gelebilir ve muhtemelen öyle düşünmekte de haklısınız. Bunlar sizin için yüksek varlıklardan ilahi bir mesaj taşıyan melek sayılarıdır. Ve bunu evrenin sizinle iletişim kurmaya çalışması olarak düşünmelisiniz. Peki en başa dönecek olursak, melek sayıları nedir ve kim tarafından gönderilir? Melek sayıları bizler anlayana kadar evrenin sürekli bize gönderdiği, ruhunuzla iletişime geçip konuşan çok özel şifreli mesajlardır.
Tüm melek sayıları benzersiz, kutsal anlamlara sahiptir. Yani gördüğünüz sayı aynı zamanda belirli bir mesaj içerir. Bu mesajlar kimi zaman mucizeyi, kimi zaman hayatınızdaki değişimi, kimi zaman da bir dönemin kapanması, yeni başlangıçlar anlamına gelir. İşte bu tekrar eden melek sayılarının sizlere iletmek istediği şifreli mesajları çözüp anlamanız, hayatınızda size birçok yönden yardımcı olup çok büyük fayda sağlayacaktır. Peki bu mesajlar bize kim veya ne tarafından gönderiliyor? Kimisine göre ilahi güç, kimisine göre melekler, kimisine göre evren ya da bilinçaltımız. Elbette ki sizler istediğinize inanmakta özgürsünüz. Ama şunu bilmenizi isterim ki bu sayıların hayatınıza yön verecek inanılmaz şaşırtıcı anlamları var. Az sonra hepsini anlatacağım. Neden sürekli aynı sayıları, melek sayılarını görmeye devam ediyorum? Bu konuda inanın son zamanlarda çok sık mesaj alıyorum. Eğer bu tekrar eden sayı veya sayı dizileri, yani melek sayıları sık sık karşınıza çıkıyorsa, bunları sürekli görüyorsanız, bu evrenin rehberliğiyle kutsandığınız anlamına gelir. Hayatınıza dair anlamanız, farkına varmanız gereken bir durum vardır. Ve evren size bunu evrensel dil olan sayılarla iletmeye çalışıyordur. Asla korkmayın, endişelenmeyin. Hatta çok mutlu olun, kendinizi şanslı hissedin. Çünkü kolay kolay kimseye görünmezler. Ve unutmayın, bu sayılar yaşam yolculuğunuzda size yardımcı olacak bir güç ve yardım biçimi olmak için hayatınıza girerler. Şu anda hayatınızın hangi aşamasından geçiyor olursanız olun, koruyucu melekleriniz bunun çok iyi farkındadırlar. Varlıklarını size duyurmak ve yalnız olmadığınızı hatırlatmak isterler. Onların yüksek bilgeliğe sahip ilahi varlıklar olduklarını ve bu nedenle size bu sayılar aracılığıyla tavsiyelerde bulunduklarını unutmayın.
Size iletilen melek sayılarının anlamını öğrendikten sonra mucizelerin kilidini açabilir ve bu mesajları hayatınızdaki önemli kararları vermek için kullanabilirsiniz. Üstelik yaşam amacınızı, hedeflerinizi, hayallerinizi ve ruh misyonunuzu anlayabilirsiniz. Ayrıca bunları nasıl başaracağınızı da öğreneceksiniz. Tabii ki videomda. Bunların yanı sıra melek sayıları kendiniz hakkında daha fazla bilgi edinmenize ve kim olduğunuzu keşfetmenize yardımcı olacak ilahi güce sahiptir. Hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı açığa çıkarır. Kişisel yolculuğunuzdaki amacınıza daha da yakınlaştırır. Şimdi gelelim melek numaralarının, melek sayılarının anlamlarına. Melek numarası 000. Yüce Yaradan'ı ve ilahi olanı temsil eder. Sıfırları gördüğünüzde yalnız olmadığınızı bilmelisiniz. Büyük kararlar almak, yeni başlangıçlara yelken açmak, büyük değişiklikler yaşamak için doğru yolda, doğru zamandasınız. Risk alın, korkmayın, çekinmeyin, harekete geçin. Çünkü Yüce Yaradan sizinle. Melek numarası 111. 1 numaralı melek. Bu sayıyı gördüğünüz an hemen bir dilek tutun. Çünkü şimdi tam sırası. Evren senin hayallerini gerçekleştirmek için harekete geçti. Göremediğiniz ilahi güçler tarafından desteklendiğinize dair bir işarettir. Yeni başlangıçlar, değişimler, fırsatlar kapında. Eskiyi geride bırakarak yepyeni bir yaşama geçiyorsunuz. Korkmayın, her şey yolunda. Rahatlayın, kendinize, evrene, Yüce Yaradan'a güvenin. Melek numarası 222. 2 numaralı melek sayısı denge ve uyumu temsil eder. Eğer hayatınızın o andaki aşamasında herhangi bir konuda endişeliyseniz, bu sayı sekansı sakin olmanız gerektiğini, çünkü doğru yolda olduğunuzu, hislerinize güvenerek yola devam etmeniz, hedeflerinize odaklanmanız mesajını verir.
Bunun yanı sıra hayatınızdaki insanlarla daha güçlü bağlar kurmaya fakat gerektiğinde mesafeli olmaya teşvik eder. Melek sayısı 3, 3, 3. 3 numaralı melek. Bu sayı sevgi ve şansın sembolüdür. Hayatınızda çok şanslı bir döneme gireceğinizi, her alanda büyük bir yükselişe geçeceğinizi, asla karamsarlığa kapılmamanız, olaylara iyi tarafından bakmanız gerektiği mesajını iletir. Zor zamanlarda bu sayıyı görmek, yalnız olmadığınızı, ilahi güçlerin sizi hayatın zorlukları boyunca desteklediğini ve istekleriniz doğrultusunda yönlendirileceğiniz anlamına gelir. Melek sayısı 4, 4, 4. 4 numaralı melek. Bir zorluğun üstesinden gelmeye çalışırken dualar ediyorsunuz. Bu melek sayısını görmek, kararlılığınız sonucu olarak enerjinizi toplayıp harekete geçmenizi, çünkü bu isteğiniz için gereken her şeye sahip olduğunuzu, bunu başaracağınızı, sesinizin duyulduğunu ve dualarınızın kabul olacağının işaretidir. Melek sayısı 5, 5, 5. 5 numaralı melek. Hayatınızda değişim ve dönüşüm zamanının geldiğini, yaklaşmakta olduğunu, her konuda seviye atlayacağınız anlamını taşır. Asla endişelenmenize gerek yok. Bunun yaşamınıza maddi manevi çok iyi, olumlu yönde bir farklılık getireceğini bilmelisiniz. Lütfen ama lütfen direnmeyin. Akışına bırakın. Melek sayısı 6, 6, 6. 6 numaralı melek. Başarıya ve servete giden yolda olduğunuza dair bir işarettir. Sorumluluk, aile hayatı ve özveriyi temsil eder. Hayatınızdaki stresin bir kısmını hafifletmek için odağınızı değiştirmenize yönelik bir uyarıdır. Aynı zamanda kontrol edemediğiniz şeyleri bırakmanız gerektiğini de hatırlatır.
Melek sayısı 7, 7, 7. 7 numaralı melek. Harika şeyler olmak üzere tüm korku ve endişelerinizi bırakmanız, şüpheler karşısında asla pes etmemenizi, çünkü artık mucizelerin sizinle, sizden yana olduğunu, hayallerinizin gerçeğe dönüşme ihtimalinin her zamankinden çok daha güçlü olduğunu hatırlatır. Melek sayısı 8, 8, 8. 8 numaralı melek. Biliyorsunuz ki 8 sonsuzluk simgesine benzer. Sürekli akışı ve döngüyü temsil eder. Bunun yanı sıra 888 melek sayısı maddi manevi bolluk ve bereketin hayatınıza girmek üzere olduğu bir dönemde olduğunuzun işaretidir. Yani bu mucizevi enerjiyle zenginliğin size doğru aktığını gösterir. Melek sayısı 9, 9, 9. 9 numaralı melek. Bitiş, sona eriş, kapanışı, aydınlanma ve bilgeliği temsil eder. Bil ki artık hayatının bir sayfası sona erdi ve kapandı. O yüzden eskiyi bırak, zorlama ve yoluna devam et. Unutma, bir şeyin bittiği yerde diğeri başlar. Asla umudunu kaybetme. Sezgileriniz doğrultusunda hareket edin. Yeni başlangıçlar, hedefler bulmanızın zamanı geldi, geçiyor. Yeni fırsatları değerlendirin. Bu yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir deneyim, yeni bir çevre veya yeni arkadaşlıklar olabilir. Unutmayın, melek sayıları her zaman hayatımıza mucizevi dokunuşlar yapar. Yeter ki iletilen mesajı anlayıp doğru şekilde yorumlayabilelim ve bu konuda gerekeni yapalım. Melek sayılarını kullanarak etkiyi güçlendirip isteklerinizi, hayallerinizi daha kısa sürede hayatınıza çekebilirsiniz. Mesela karşınıza 111 çıktığında hemen derin bir nefes alıp elinizi kalbinize götürüp dilek tutmanız için muhteşem bir andır. Ya da karşınıza 777 sayısı çıktığında hemen yaşamak istediğiniz bir mucizeyi gözünüzün önüne getirip hayalini kurun Bu sayede melek sayısının mucizevi enerjisiyle kendi enerjinizi uyumlayabilirsiniz. Veya 888 gördüğünüz zaman artık endişelenmenize gerek olmadığını, maddi manevi bolluk ve bereketin hayatınıza akacağını bilin. Bol para ve zenginliği tezahür etmeye başlayıp olumlamaları daha sık tekrar ederek enerjinizi para ile aynı frekansa hizalayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Çünkü orada çok farklı içerikler paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.